Biraz daha konuşmaya devam edersen yemin ediyorum koca katil olacağım. Ciddiyim bak.
Kızları gördün mü ağam? Ne diyorsun Fettah? Görmez miyim? Nasıllar, çok mu güzeller? Fena. Öyle mi abi?
Her biri afeti devran, esansı cihana değer yani.
Ne? Salaklar. Bize de içeriği göstertireyim alem mi? Ya Fettah imkansız bir şey. Beni bile içeri almadılar ya. Hadi be abi sen yap bir güzellik.
Vallahi ben bir güzellik yapamam çünkü yani o setin sınırlarını de değiştirmek gerekir ki onu ben yapamam yani, kusura bakmayın.
Erkek milleti değil misiniz? Hepiniz aynısınız işte.
Ev ev değil.
Gidip evi başlarına yıkalım mı ha?
Saçmalama Allah aşkına, ben düşemem o kadar. Sen ne istiyorsan yap. Şu hale bak.
Anne sen anneannemin laflarını aldırış etme. İçeride katalog çekimi yapıyorlar.
Ne kataloğu?
İşte kilot, sütyen, gecelik, sabahlık, iç çamaşırı da var. Ya üç tane model kız var içeride. Öyle babamın yatak odasında giyiniyorlar yani, dışarılarda falan değil. Önemli bir şey değil yani.
İç çamaşırı. Öyle mi?
Ben bir şey söyleyeyim mi? Ben bu Bülent'e dal- dalarım artık. Ben dalarım.
Ya saçma sapan iş yapma, benim asabımı bozma, rezil edeceksin mahalle. Şuraya bak, rezil olduk zaten ya.
Küçük. Baksana dizi mi çekiliyor orada?
Hangi kanalda oynayacak bu?
Bir bu sokak kalmıştı dizi çekilmeyen İstanbul'da. Bize de rahat huzur kalmadı.
Maho, sarı bir kablo olacaktım demiştin. Onu alıp getirir misin?
Tabii. Ben Bülent kardeş, ben sarı kabloyu bulamazsam beyazını alırım, onu sarıya boyarım, gene de getiririm, hiç merak etme. Sarı kablo, aman sarı kablo.
Arzucuğum nasılsın?
İyiyim Bülent'ciğim. Çok iyiyim. Allah belanı versin.
Tövbe tövbe.
Kırmızı kablo var.
Ben hayatımda böyle rezillik, böyle ahlaksızlık ne gördüm ne de duydum. Yani ahlak zabıtasına haber veriyordum, Şükret baban engelledi.
Ahlak zabıtası.
Evet.
Anne bizim ahlak zabıtamız mı var?
Yani yoksa da olması lazım. Yoksa aksi takdirde bu Ali gibi ahlak yoksunu adamlarla nasıl başa çıkılacak bu ülkede? Ha? Ha bak, bu arada konu komşuya rezil olduğumuzu saymıyorum bile yani.
Aman sanki çok umurlarındaydı onların da.
Benim umurumda. Başka bir şeye gerek var mı? Ha? Benim umurumda.
Tamam anne. Yeter. Yeter tamam. Anladık.
Turn. Okay. Okay, thank you. Usta, düz beyaz çarşaf var mı?
Ha. Düz beyaz çarşaf mı?
Evet.
Kanka bende zaten iki üç tane çarşaf var, onlar da renkli.
Renkli mi? Süper. Mor var mı? Mor olur bak.
Ha Gundi, mor çarşaf bende ne arıyor muyum ben?
Abi öyle bir şey değil. Mor asaletin rengidir. Beyaz olur. Beyaz da saflığı simgeler.
Kanka yok dedik ya, şart mı?
Şart abi. Sinem'den iste.
Ha, Sinem'den çarşaf isteyeceğim. Manyak mısın oğlum? Nasıl isteyeyim ben Sinem'den çarşaf?
E, gideceksin abi. Kapıyı çalacaksın. Sinem beyaz bir çarşafın var mı diyeceksin.
Ha böyle yağlanayım, sütü dökeyim, öyle çalayım istiyorsan. Yani hayır.
Sanat yapıyoruz burada.
Merhaba Hamiyet. Şey Sinem. Sinem.
Ne oldu?
Bir şey diyeceğim. Ya şey, beyaz çarşaf var mı?
Ha? Ne yapacaksın ya beyaz çarşafı?
Şey işte böyle e, kızlara şey yapacağız, saracağız falan, üstüne yatıracağız. Şey Romalı gibi olacaklar. Roma kostümü.
Benim çarşaflarımı kızlara saracaksınız.
Ha.
Sen manyak mısın ya? Ben sakız gibi çarşaflarımı o şırfıntılara sardırtır mıyım?
Şırfıntı kısmını şey yaparsak, atlarsak evet biraz öyle olacak. Bu Bülent geri zekalı zaten ya. Manyak, mal. Ne iş, ne Rom, Romalı olunca ne oluyorsa.
Hadi selametle canım.
Ha. Ben gideyim ben.
Bence de. Selametle canım. Hadi.
Ah!
Ya ne oldu?
Benim şuram çok ağrıyor ya. Sancı gibi baksana ne olur.
Doktora git o zaman. Yapabilecek hiçbir şeyim yok. Hastaneye git, doktora git. Bana ne ya?
Niye sen baytar mısın? Baksana doktorsun bak.
Hadi yersen. Hadi yürü git. Git ya, git doktora git hadi.
Ya niye doktor değil misin sen?
Ya bir git ya. Yalanın biri bin para. Hadi git yürü çık. İstemiyorum ya, git. Hadi git. Kızlar baksın sana.
Yahu insanda azıcık utanma, arlanma olur. Yani bir halt yiyeceksen bari başka yerde git ye ya. Olacak şey mi?
Anne sen de Allah aşkına üstüme gelme benim.
Eyvah, şimdi yandık.
Dede!
Neden? Babaanne.
Babaanne diye dillerini yerim senin. Oh!
Hay Allah'ım ya.
Ali!
Ha?
Al sana çarşaf.
Ali, bu ne hal oğlum?
Ne bu hal oğlum?
Hiç sorma baba ya.
Sizinle çalışmakta kararlıyız Yeşim Hanım. Şartları siz belirleyin lütfen.
Çok teşekkür ederim. Beni çok onure ettiniz. Fakat olaylar daha henüz çok yeni. Şirketi daha tasfiye bile etmedik. Biraz daha zamana ihtiyacım var.
Hay hay. İstediğiniz kadar düşünebilirsiniz Yeşim Hanımcığım. Ama ben söyleyeyim, zaman kaybedersiniz. İki sebeple. Birincisi, o şirketi bir daha ayağa kaldırma şansınız yok. Reklam camiası mezarlıkları tıka basa şirket dolu, bunu biliyorsunuz. İkincisi, benim size önerdiğim koşulları ve miktarı bu piyasada hiç kimse öneremez. Hele de batmış bir şirketten geliyorsanız.
Peki madem bu olayların farkındasınız, o zaman niye benimle çalışmak istiyorsunuz?
<laughs> Çok güzel. Ben senelerdir takip ediyorum sizi. Yöneticiliğini yaptığınız her projeyi biliyorum. Hatta gördüğüm bir projede sizin parmağınız var mı yok mu onu bile tahmin edebiliyorum. Ve yarın çok önemli bir müşteriyle çok önemli bir toplantım var. Bu toplantıda sizin de olup müşteriyi ikna edip onun bize gelmesini sağlamanızı istiyorum.
Yarın?
Yarın. Müşteri sizin eski müşterilerinizden. Tanıyorsunuz. O da sizi tanıyor ve çok seviyor. Toplantıdan yarım saat önce gelirseniz şartları da konuşuruz.
Peki, yarın o zaman görüşürüz.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Buyurun efendim, geçmiş olsun, buyurun. Şuraya biraz dikkat edin. Merdiven.
Sağ ol Kahya.
Heh, gel böyle tutayım ben sana da solam solam inersin. <laughs>
Bak bak, Maho'ya bak. Kızları görünce nasıl mayıştı. Ağzı kulaklarında.
Ben toplarım ağzını o hayvan oğlu hayvanın.
Siz de gelin böyle. Şuraya dikkat edin. Merdiven vardır. Onun için ben böyle elinizi tutayım. O da çantanızı tutayım. Tabii canım. <laughs>
Şimdi bu kadınların hepsi içeride iç çamaşırıyla mı dolaşıyordu?
Evet.
Maşallah. Kafaya dikkat et.
Şunlara bak şunlara.
Nur önüne baksana Allah aşkına. Ya ben böyle senin gibi baksam dünyayı başıma yıkarsın değil mi?
Yıkarım tabii. Niye bakıyorsun? Ha? Çevrende güzel kadın kıtlığı mı var? Hiç mi güzel kadın yok yani? Yok mu hiç güzel kadın şöyle gözün gönlün açılsın da başkalarına bakma ihtiyacı duymayasın? Ha? Yok mu?
Olmaz mı Nur? Sen varsın ya.
Hoş geldiniz. Oh, anam çantayı alayım. Burası merdivende dikkat edin yalnız. Düşerken ha, düşmeyin.
Sizin bu kahyalık seçimleri kaç yılda bir oluyor?